Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Şu an saat on ikiye çeyrek var. Öğlen olmak üzere neredeyse. Ben dokuz kırk beş mi dokuz elli beş mi o saatte uyandım ama çok rahatsızım bugün. Öyle böyle değil gerçekten. <clears throat> Yani aşırı derecede ağrım var şu an. Ee, uzun zamandır böyle bir ağrı çekmemiştim. Her ay yaşadığımız şey ama bu ay çok çok zor atlatacağım inşallah. Yani çok kötüyüm açıkçası, kıpırdayamıyorum. Otursam belim kopuyor, bacaklarım, uzansam belim bacaklarım, ayakta hiç duramıyorum. Neyse, ben şey söyleyecektim. Sabahtan beri şu Herbalife'ın şeftali çayını yudum yudum böyle, canım bir şey istemiyor ama içtim. İçmeye çalıştım. Yani üç saattir bu bardak, on desek iki saattir bu bardak burada. Ee, hafif acıkmaya başladım ki acıkmasam dahi bir önemli bir karar aldım. Dünden beri zaten düşünüyordum. Bugün iyice e, karar verdim arkadaşlar. E, bu Herbalife'ı ben zaten bir aylığını aldım demiştim. Kilom durduğu için demiştim ve yaklaşık iki haftadır falan kullanıyorum sanırım. Bir haftadır kilom sabit. Olduğum gibi kaldı yani. Bu bilmiyorum, kadınsal bu aylık dönemlerden dolayı da olabilir. Şişkinlik vesaire oluyor çünkü. Ya da on kilodan fazla verdiğim için de olabilir. Bir süre durabiliyormuş. O da olur, o da olur, bilmiyorum. Ee, ama ilk içtiğim günlerde günde yarım kilo şeklinde verdirtti Herbalife. Yani bir üç dört kilo falan verdim sanırım onunla da. Ama yani şöyle mantıken düşünüyorum. Sabah o, akşam o. Tamam, içerisinde her türlü besin değeri, her türlü şey var ama bana o kadar çok mesaj attınız ki Instagram'dan, özelden özellikle. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çünkü siz o mesajları atmasaydınız ben bu denli araştırıp, yani bayağı bir insan var aslında. Çok güzel kilolar vermişsiniz. Çok çok güzel. yirmi, otuz, kırk kilolara kadar kilo vermişler. Ama bıraktığı anda geri almışlar. Ee, kimisi yarısını geri almış, kimisi fazlasını geri almış. Yani hem böyle hem de şöyle düşündüğümde ara öğün yapmıyorum. Yani yapıyorum ama e, ilk on kilo verdiğim süre içerisinde nasıl beslendiğimi görüyordunuz zaten. Ee, şimdi yine öyle devam etmek istiyorum. Herbalife eşim kullanıyor. O ne kadar bilmiyorum, kendi bilir. Ne kadar kullanmak istiyorsa o kadar kullansın. Ben şimdi normal e, diyet zamanıma geri dönüyorum bugünden itibaren. Herbalife'ı hiç mi kullanmış? Şöyle olur. Yemeğim geç kalmış olur, yetiştirememiş olurum. O gün dışarıda olurum. Eve geldim, baktım hani yiyecek bir şeyim yok. Hemen iki yüz kalori olduğu için hemen tık yapar bir öğün olarak <clears throat> Çok nadir de olsa ara sıra tüketebilirim ama öyle düzenli kilo vermek için Herbalife kullanmayacağım. Başından dönüyorum. Zaten söylemiştim size. Ee, uzun süreli değil. Sadece kilom durduğu için değişiklik olsun diye kullanacağım diye. O yüzden bana Herbalife'le çok kilo verdim mi falan diye mesaj atanlar oluyor Instagram'dan. Düzenli kullanmıyorum. Şu andan sonra da pek kullanmayı düşünmüyorum. Çünkü normal yediğimiz yemeklerde tabii diyet şeklinde az yağlı, az tuzlu, şeker yok, un yok. Bu şekilde az öğünler halinde ve üç ana üç ara öğün halinde beslendiğimiz zaman inanın ben daha hem daha toktum hem de daha güzel kilo vermiştim. O geçen ay ve ondan önceki aydan bahsediyorum. Bu ay iki haftadır kilom durdu. Olsun, bunun bir geçiş olduğunu, geçecek bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani vücut haliyle iki ayda hemen bir on on iki kilo verince afallamış olabilir, sizin de söylediğiniz gibi. Uzatmayayım, yoruldum şu an. Zaten çok rahatsızım, konuşmaktan <laughs> yoruldum. Böyle bugünden itibaren normal yemeğe dönüyorum. Tabii normal dediysem çok değil, diyet. Bir ay önce nasıl besleniyordum öyle. Mesela şu an kahvaltım, ay elime bulaştı. Saat on iki ama kahvaltıyı ben yeni yapacağım. Ee, dün kavurduğum şeyden üç yemek kaşığı mantar. Üzerine bir tane yumurta. iki, e, yok bir buçuk tatlı kaşığı zeytinyağlı kavurdum. Yanına beş çeri domates. Kahvaltımı böyle yapacağım. Öğle yemeğini büyük bir ihtimal üç üç buçuk gibi yerim. Akşam yediye kadar da akşam yemeğimi yemiş olurum.
Arkadaşlar şu an biraz yürüdüm. Çok yürüyemedim çünkü çok ağrım var, sabah da söylediğim gibi. İhtiyaçları aldım, geldim. Şimdi ara öğünlerime artık eskisi gibi geri dönüyorum. Yani tarçınlı süt falan. E, iki tane Pınar'ın yarım yağlı sütünü aldım. Şundan aldım. Aslında evde bunun açılmamışı da var ama bir lira yirmi beş kuruş olduğu için alıyorum. Her gittiğimde sonra bunları e, kullandıkça içerisine baharatları koyacağım. Böyle dökerken falan çok rahat oluyor. Baharat takımım var ama onlar şöyle ağızları tam kapanmıyor. Böyle bunlar daha iyi kullanım açısından bence. Ee, yoğurt. Normal aynı. Bir de şu lavabolar balkonda yıkarken falan gerekiyor. Bundan aldım. Bir de sakız aldım. Bu kadar. Broşürünü aldım. Şunu çok beğendim. Şu benim televizyon altlığı biliyorsunuz kahverengi ama bir sitelere baktım. Şöyle bir hani normal mi bu fiyat diye. Ee, gerçekten çok daha güzelleri var. O yüzden e, almayacağım. Aslında alabilirdim ama almayacağım. Çünkü şu an gerek yok yani. Yaza doğru belki alırım. Beyaz olsun istiyorum. Onun dışında hafıza kartı alacağım. Hafıza kartına ihtiyacım var. Telefondaki doldu taşıyor artık. Video çekemiyorum. Başka da bir şey yok burada benim alacağım.
Şöyle bakıyorum. Artık yani diyette olmasaydım şunlarda falan stok yapardım hepsine. Ama artık evime ne un görüyorsunuz zaten, buraya taşındığım ilk zaman almıştım. iki aydır üç aydır öyle bir şey yok alışverişlerimde, fark ediyorsanız undur, makarnadır, şekerdir, yağdır, bilmem ne. Artık öyle bir şeylere gerek kalmıyor. Çünkü yemiyoruz. Şu baharatlık da hoşuma gitti ama gerek yok. Zaten ocağın yeri burası. Yanında hemen boşluk var. Oraya baharatları koyarak doldurdum. Onun dışında şu neymiş? Katlanabilir süzgeç diyor. üç doksan beş diyor. Bakarım eğer hoşuma giderse bir tane de ondan alırım. Hayır ya, almayacağım. İhtiyacım yok, almayacağım. Katlanabilir dediği için ilginç geldi bana. Şu alüminyum folyo şeyinden yok bende. Çekmeceye koyuyorum onları. Aslında o da olabilir yani.
Selam arkadaşlar yeniden. Ee, şu an saat altıyı kırk geçiyor ve e, ben saat dört gibi bunu yaparken göstermedim çünkü önceden bir iki kere yapmıştım. Şu sebze, brokoli, havuç, kabak, e, yağda, zeytinyağında biraz kavurup üzerine biraz beyaz peynir koyup fırına attığımız tarif. E, ve iki yemek kaşığı da dünkü haşladığım, haşladığım değil kavurduğum şeyden koymuştum içine, e, mantardan. Daha önce yapmıştım biliyorsunuz, o yüzden göstermedim. Ondan yedim. E, şu borcamı
Geliyor. E, akşam yemeği yemeyeceğim. E, bir saniye. Şimdi kendime meyveli yoğurt gibi bir şey yapmak istiyorum. Değişik bir şey yapmak istiyorum. Akşam yemeği yemeyeceğim dediğim gibi. Saat dört gibi onu yedim. beş, altı, yedi, üç saat geçti. Zaten iki saatte bir biliyorsunuz şey yapmamız gerekiyor. Ara öğün. Bu benim aslında ara öğünüm olacak. Neler kullanacağım göstereceğim. Robotumu çıkardım. Ee, bıçağını koydum. Şu buzluğa koydum. Ee, burada böğürtlen var hazır. Bunları ben kendim koymuştum. Çilek, muz var. Bunlardan yapacağım. Böyle soğuk biraz olsun istiyorum. Şurada yarımdan biraz az muzum var. Koydum. Bunu açıyorum. Bir iki parça daha muz koyacağım. Şöyle şu ikisini de koyuyorum. Bunları geri koyacağım dolaba. Daha sonra çilek kullanacağım biraz.
Biri bana sormuştu yorumlarda, hani ne yapıyorsun o buzluğa koyduğum meyveleri ee, diye sormuştunuz. Şöyle dört tane çilek. Sonra böğürtlen kullanacağım. Şöyle. Bu böğürtleni Migros'larda var. Ee, oradan almıştım. Bittikçe de alacağım. Şimdi şunları buzluğa koyup geliyorum. Böyle daha iyi oluyor sanki. Şimdi bunu üzerine şu yoğurttan koyacağım. Süt de konulabilir aynı zamanda. Ee, bilmiyorum koysam mı koymasam mı? Böyle kaşık kaşık yenecek bir kıvama getirmek istiyorum ama bakalım nasıl olacak, göreceğiz sonucu. Şimdi şu robotun şeyini taktım. Yoğurt koydum, meyve koydum gördüğünüz gibi. Şimdi bunu geçelim. Bir parça bir geçtim. Ee, hala içerisinde katılar var. Ee, biraz e, bayağı bir çırpmam gerekti. Şu an bildiğiniz bildiğiniz dondurma. Aa, dondurmanın tarifini bulduk. <laughs> Dondurmanın tarifini de bulmuş olduk böylelikle. Hmm. Çok lezzetli oldu. Ay gerçekten dondurma. İnanamıyorum. Yoğurtlu dondurma. Kendimi tebrik ediyorum arkadaşlar. Gerçekten dondurma oldu bu yani. Bunu böyle yazın artık her öğün, her öğün diyorum. Her günde, her gün ara öğün olarak hmm, çok lezzetli oldu. Yerim yani ben bunu. Bayıldım. Gerçekten bayıldım. Şimdi buna değil de şu büyük kaseme anca sığar. Ee, yiyeceğim yani ben bunun hepsini yiyebilirim belki, bilmiyorum. Aslında çok çok var ya. Şimdi ne olacak peki? Koyacağım. Yiyeceğimi yiyeceğim. Yemediğim kalacak artık. Yapacak bir şey yok. Şu büyük kaseye koyuyorum. Evet, çok oldu. Oo, oo, bayağı çok oldu. Ben bunun yarısını yiyeceğim. Yarısını buzluğa koymayacağım da şeye koyacağım. Dolabın altına koyacağım. Ee, yarın öğlen çıkaracağım. Bakacağız hep birlikte. Yeniyor mu, yenmiyor mu? Onu yarın göreceğiz. Bilmiyorum, yiyebilirsem hepsini. Yok ya, yiyemem hepsini. Zaten bunun hepsini yersem boğazlarım şişer.
Yani görüyor musunuz? Deneyerek deneyerek yazın dondurma niyetine yiyeceğimiz şeyi de bulduk. Üzerine tabii biraz tarçın. Hem tatlı, hem ara öğün, hem meyve ihtiyacı, hem kalsiyum var, yoğurt var. E buna biraz su, süt koyarsan al sana smoothie işte. Eğer böyle yersen dondurup da yiyebilirsin. O zaman dondurma. Böyle meyveli yoğurt da olur. Hepsi bir arada oldu. Gerçekten çok iyi bir şey buldum yani şu an. Şöyle tekrar tadına bakacağım. Hmm. Bunu kesinlikle deniyorsunuz. yüzde yüz garanti veriyorum. Damak tadına göre değişir falan demiyorum. yüzde yüz garanti veriyorum. Gerçekten bayılacaksınız arkadaşlar. Çileğin tadı var. Muzun tadı var. Böğürtlen böyle hafif hafif geliyor. <clears throat> Yoğurdun tadı zaten yok. Yani öyle çilek, muz, yo, meyvelerin hepsini püreden geçirmiş. Biraz dondurmuşsun gibi. Muhteşem ötesi. Hmm. Evet arkadaşlar, şimdi ben sıkıldım sıkıldım artık. Ee, film keyfi yapacağım tek başıma. Film keyfi yapacağım. Şu bardağa koydum. Ee, süt, tarçın, Türk kahvesi koydum. Şu an pişiyor. Buraya iki kayısı, bir buçuk ceviz ve şöyle sekiz on tane çiğ badem koydum. Bunun hepsini şimdi yemem zaten. Ara ara böyle, yani şu an saat sekizi geçiyor. E, yatana kadar böyle ara ara belki yerim hepsini, belki hepsini yemem, bilmiyorum. Ama e, kayısıları yiyeceğim. Onu da öyle yavaş yavaş ara ara Yiyeceğim. Kahvemi de içeceğim. Bu kahveyi tavsiye ediyorum çünkü kan şekerine de çok iyi geliyor. Hem ara öğün olarak muhteşem. Gerçekten de tok tutuyor. Çok da lezzetli. Tarçın, Türk kahvesi ve e, süt.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün günlerden çarşamba ve şu an saat oturmak istiyorum bir saniye. Şu an saat on ikiyi yirmi beş geçiyor. Ben geleli bir on on beş dakika oldu eve. Nereye gittim? Sabah dokuz buçuk gibi eşimle birlikte çıktım. Gazi Emir merkezde bir işimiz vardı. Onu yaptık. Oradan sonra Migros'a uğradık. Sonra ben bindim eve geldim. O işe gitti. E, Migros'tan bir şeyler aldım. Sus lütfen. E, Migros'tan bir şeyler aldım. Ara öğün olarak hiçbir şeyimiz yok evde. Yani sürekli meyve, sürekli yoğurt ve tarçınlı süt içiyorum. Ya ben sorun değil. Ben severek yapıyorum ama eşim iş yerinde sürekli direksiyon başında olduğu için genelde onun için pratik olacak şeylerden almaya çalıştık. Ee, onları göstereceğim. Az önce bu videoyu çektim. Sildim. Çünkü yanlış kalori hesabı yaptım. Sildim. Ee, ne aldım? Şöyle göstereyim. Eşim şu dana e, yürekten aldı. Ben bunları hiç sevmiyorum. O böyle yürektir bilmem nedir seviyor. Ee, dokuz lira yetmiş kuruş tutmuş. altı yüz gram. Bunu iki kere de yapacağım. Ne zaman ne kadar şey yapsam sert oluyordu o. Hani oradaki çalışana, bunu verene sorum. Hani dedim bunu nasıl yumuşak e, yapabilirim? Aslında benim yaptığım gibi önce bunu koyuyorsunuz. Kendi sulanıyor, suyunu çekiyor. Sonra biraz yağda kavuruyorsun ama e, soğanla falan kavur dedi. Ben oraya kadar okey. Ama o yağla kavurduktan sonra kavururken yarım çay bardağı daha su ilave et dedi. Ben onu yapmıyordum. Bakalım bu sefer öyle deneyeceğim. Yoruldum. Bu ikinci çekişim olduğu için konuşmaktan yoruldum. Kendime şöyle but aldım. İki tanesini bugün yapacağım. Diğerini buzluğa atacağım. Normal haşlayacağım. O şekilde de öğünlerde çok iyi oluyormuş diyette olanlar için. Daha sonra ara öğünlere geçersek şu Etiform'un bitter çikolata kaplı bisküvisinden aldık. Eşim hatta sabah kahvaltı yapmamıştık. Bundan bir tane yedi. Bunun kaç kalori olduğunu söyleyeceğim. Bir paketi bunun iki yüz yirmi dört kalori. Bu böyle iki yüz yirmi dört kalori. Yani bunun iki tanesini yersen yüz on iki kalori daha iyi olur. Bunu eşim çok beğendiği için sonra girdik markete, bir daha aldık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir tane de yedi, sekiz tane, aa, bir tane daha var, dokuz tane almışız yani bundan. Çünkü çok beğendi. Bir de e, Migros bana yakın değil. Dolmuşla gidip geldiğim için sürekli gidip geldiğim bir yer değil. O yüzden <clears throat> bayağı bir aldık bunlardan. Daha sonra ben
Şundan aldım. Şu krakerleri ben seviyorum. Zeytinlisine bayılıyorum ama yoktu, bundan vardı. Bu domatesli ve nanelisi. Bunun arkadaşlar on tane kraker altmış dört kalori. Yani iki porsiyon var. Hatta ben bunu bir porsiyon altmış dört kalori olarak düşünüyordum. Sizden biri bana daha önceki videolarda uyardı. Ablanın içinde iki porsiyon var diye. Zaten şöyle ortadan bir çizgi atmışlar pakete. Oradan anlayın misali. Yani bu iki öğün. Bir o domatesliden, iki domates ve naneli. Hmm. Fesleğenli aldım. Koltuk ses çıkarıyor. Fesleğenli aldım. Bunu da aynı şekilde on kraker altmış dört kalori. Bir porsiyon yani iki öğün. Bir tane daha fesleğenli aldım. Daha sonra bunları eşim aldı. Kakaolu görünce o hemen alıyor. Ee, kırmızı meyveli kakaolu bisküviymiş. Bir paket yirmi sekiz grammış. Da kaç kalori bakalım. Ee, yüz gramı dört yüz otuz kalori ise bir paketi. Bu paket komple yüz yirmi kaloriymiş zaten. Önünde yazıyor, ben arkaya baktım. Yani bu paket bir paketi e, yirmi sekiz gramı yüz yirmi kaloriymiş. Bundan bir tane daha var. İki tane bundan var. Sonra beyaz leblebi Migros markasının iki yüz gram, bu büyük yani. Kasa arkasındaydı. Uygun fiyatlıydı. üç küsürlü bir şeydi sanırım. Aldık. Bununla hem tok tutuyor hem midedeki sıvıyı çekip mideyi şişiriyormuş bu. Yani tok tutuyor. <laughs> Aynı, aynı hesaba geliyor ama hem de e, ara öğünlerde çok sağlıklı ve lezzetli oluyor efendim. Günde diyor otuz gram kadar yiyiniz diyor. Bunun içerisinde yedi porsiyon varmış. yüz sekiz kalori diyor ama ne kadar yüz sekiz kalori? Neyse. Bundan aldık. Daha sonra şöyle şunlara geçelim. <clears throat> Şu Eti Form'un kepekli ve light krakerleri, şekersiz olanlar. Bunları da eşim seviyor. Ben pek yemiyorum bunları. Ee, o da dediğim gibi genelde araba kullandığı için atıştırması iyi oluyor. Bir paket yüz seksen altı kaloriymiş bunun da. bir, iki, üç paket. Ay bu arada hepsi şöyle Etiform'un, Etiform'u zengin ettik bugün biz. Aynen hepsi Etiform'un.
Karışık meyveli ve kepekli. E, bunu hiç yemedim ben. Yani bilmiyorum, hiç yemedim. Bunun da bir paketi yüz altmış iki kaloriymiş. Yani bunlar paket değil de yarım paket şeklinde. Zaten bir, iki, üç tane var eline baktığında. Zaten hepsi yenmez bir kere de. Ee, bu limonlu. Ben dediğim gibi bunları sevmiyorum aslında. Çok fazla yediğim şeyler değil ama bazen değişiklik olsun diye. Bu da bir paketi yüz doksan altı kaloriymiş. Bunu da koyduk. Ee, bir tane mesela bunu ben seviyorum ama uzun zamandır yemiyordum. Belki bir buçuk iki ay oluyordur. Uzun zaman dediğimde yani. Bunun da arkadaşlar bir pakette iki yüz elli altı kalori varmış. Zaten bunun bir paketini yemem mümkün değil. Şöyle dört sekiz tane var ya da on tane var sanırım. Yani iki tane fazla ben zaten ara öğünde bundan yemiyorum. O da gayet normal. Asıl git, gitme sebebim zaten şu beyaz çaydı. Bu beyaz çayın e, ciddi anlamda diyette faydası olduğunu çok çok e, bir aydan filan fazladır okuyorum, görüyorum, konuşuyorum. Mesela diyet yapmış, zayıflamış birkaç insanla görüşüp konuşuyorum. Instagram'da da aynı şekilde, Facebook'ta da aynı şekilde yazışıyorum. Ortaya karışık yapıyorum ben aslında. Karatay diyeti yapanlarla konuşuyorum, normal diyet yapanlarla konuşuyorum. Böyle ortak noktalardaki şeylerden almaya çalışıyorum. Bu beyaz çayda genelde hepsini yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu kullanıp yüzde doksan dokuz nokta dokuzunun memnun olduğu bir şey. Bu beyaz çay arkadaşlar, e, araştırmalarıma göre vücuttaki yağ oluşumunu tamamen engelliyor ve yağ yakmada çok güzel faydası varmış. E, bunun bir portakal çiçeği olan beyaz çayı vardı. Bir de bir kırmızı bir şeyle beyaz çay olan vardı. Onlar sanırım aroma verici yani beyaz çay, beyaz çay işte. Bunu aldım. Bunun fiyatı yedi doksan, yani yedi küsürlü bir şeydi. Ya yedi doksan ya yedi seksen öyle bir şey. Ee, şimdilik portakal çiçeği yazanı aldım ben. Ee, bir daha gittiğimde öbürünü de alacağım. Çünkü bunları sürekli içeceğim artık. Çünkü çok çok övüyorlar. Öyle böyle değil. Evde kuru üzüm var ama şu küçük paketi görünce tam çantaya atmalık. Çok hoşuma gitti. Bunu aldım. Ara öğünlerde yenilebilir. Ee, kuru üzüm. bir liraydı bunun fiyatı. Çok güzel. Yok, bir yirmi beşti. Ee, daha sonra benim şeylere geçelim. Şu e, My Life Müsli Bar. Portakal parçacıklı bitter çikolata kaplı ve paketin tamamı yüz kırk üç kalori.
Biz sabah Nescafe içtik sade. İki de ceviz attık ağzımıza, çıktık dokuzda falan. Ben yaklaşık bir saat oluyor. Bundan yedim bir paket. Eşim de şu bitterliden yedi. Biz kahvaltımızı bugün böyle ayaküstü yapmış olduk. Ee, yedim yani yüz kırk üç kalori almışım ben bugün şu ana kadar, şu saate kadar. Zaten onda bayağı bir yürüdüğüm için yarısı gitmiştir belki, bilmiyorum. <laughs> Yani çok da lezzetliydi ve kalorisi de çok yüksek değil. O yüzden efendim şöyle bir, iki, üç, dört, bir tane de yedim. beş tane bundan almışız. Ee, şundan aldım. Tadımın yer fıstıklı barından aldım ama niye aldım bilmiyorum. Bunların kalorisi yüksek oluyor. Hem bal var içerisinde hem böyle şeyler var. Yani bunu en azından üçe bölüp kahvenin yanında tüketeceğim en azından. Çünkü niye aldım gerçekten bilmiyorum. Ya fiyatı uygun gelmiştir, hatırlamıyorum şu an. Bunun da yüz gramı diyor, beş yüz kalori diyor. Bu otuz gram, yani hesaplayın siz onu. Bir, iki tane bundan aldım. Bir tane de şu Nesfit'in bitterli tam tahıllı doksan kalori bu da arkadaşlar. Bunu aldım efendim. Bunu da eşime aldım. O çünkü seviyor. Şöyle gördüğünüz gibi tablo yaptım resmen. Ee, eti formu biz zengin ettik herhalde bugün. Öyle görünüyor. Ama bunlar bize en az, en az, en az üç hafta, bilmiyorum, belki daha fazla olur, belki daha az olur. Ee, o şeye göre, ne kadar kullandığımıza bağlı gider diye tahmin ediyorum. Böyle oldu. Hoşçakalın efendim. Bay bay.